Hayat, kimimiz için dümdüz, güneşli bir yol, kimimiz için ise engebeli, fırtınalı bir deniz. Başımıza gelenler, bazen sevinçle karşıladıklarımız, bazense neden ben diye isyan ettiğimiz acı tecrübeler. Bir hastalık, bir ayrılık, bir kayıp, bir haksızlık, bunlara musibet diyoruz. Hiç sordunuz mu kendinize, neden bu musibetler beni buldu, ne hata yaptım da bunlar başıma geldi, bu yaşadıklarım bir ceza mı yoksa kaderim mi? Bu sorular belki de insanlık tarihi boyunca zihinleri en çok meşgul eden sorulardandır. Başımıza gelen her zorluk, her acı bizi derin düşüncelere sevk eder, anlam arayışına iter ve en önemlisi yaratıcımızla ilişkimizi gözden geçirmemize neden olur. Çünkü musibetler sadece bedenimizde veya malımızda değil, ruhumuzda da derin izler bırakır. Peki Kuran ve Sünnet bu konuda bize ne söylüyor? Musibetlerin ardındaki o gizemli perdenin ardında ne gibi sırlar saklı? Yüce Allah bizi bu zorluklarla neden sınıyor? İşte bugün ben Halid bin Velid olarak bu soruların cevaplarını arayacak, musibetlerin ardındaki ilahi hikmeti birlikte keşfedeceğiz. Eğer sen de hayatının zorlu bir döneminden geçiyorsan ya da gelecekte karşılaşabileceğin zorluklara manevi bir hazırlık yapmak istiyorsan bu bölüm tam sana göre. Hazır ol çünkü musibetlere bakış açın değişmek üzere.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, bugün hakikaten çok önemli, çok derin ve hayatımızın kaçınılmaz bir parçası olan bir konuyu ele alıyoruz. Musibetler. Başımıza gelen her türlü sıkıntı, zorluk, acı, keder, hastalık, kayıp, başarısızlık. İnsanlık tarihi boyunca hiçbir birey, hiçbir toplum musibetlerden azade olmamıştır. Peygamberler dahi en çetin imtihanlarla karşılaşmışlardır. Unutmayın, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurur ki, andolsun biz sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Bakara Suresi 155. Ayet. Bu ayet, hayatın bir sınav olduğunu, bu sınavın da çeşitli zorlukları içereceğini açıkça ifade ediyor. Korku, açlık, mal kaybı, can kaybı, sevdiklerimizin vefatı, emeklerimizin boşa gitmesi, ürünlerden eksiltme. Bunlar hayatın doğal bir parçasıdır ve bunlar birer sınav aracıdır. Ayetin sonunda ise bu sınava karşı doğru tutumu sergileyenlere, yani sabredenlere müjde verilmektedir. Peki, musibetlerin tek sebebi sınav mıdır? Başka hikmetleri yok mudur? Elbette vardır. İslam alimleri ve Kuran ile sünnetin derinlikleri bize gösterir ki, musibetlerin birden çok sebebi ve hikmeti olabilir.
Birinci, günahların temizlenmesi. Başımıza gelen sıkıntılar, işlemiş olduğumuz günahların bir neticesi olabilir. Ancak bu, bir ceza olarak değil, daha çok bir temizlik, bir arınma olarak görülmelidir. Tıpkı bir elbisenin yıkanması gibi, musibetler de ruhumuzu günahların kirinden arındırabilir. Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, buyurur ki, mümine herhangi bir yorgunluk, devamlı ele keder, hastalık, hüzün isabet etse, hatta ayağına batan bir diken bile olsa, mutlaka Allah onu sebebiyle müminin günahlarından bir kısmını affeder, döküverir. Buhari, Müslim. Bu çok müjdeli bir hadisi şeriftir. Küçücük bir diken batması bile günahlara kefaret oluyorsa, büyük musibetlerin ne kadar çok günahı temizleyebileceğini düşünün. İşte musibetlerin en önemli hikmetlerinden biri budur. Onlar, Allah'ın izniyle ahiretteki büyük cezadan kurtulmamız için dünyada verilen küçük taksitlerdir adeta. Eğer bu bakış açısıyla bakarsak, musibetler birer dert değil, birer nimet gibi görünmeye başlar. Çünkü onlar bizi günahlarımızdan arındırıyor. İkinci derecelerin yükselmesi. Musibetler sadece günahları temizlemekle kalmaz, aynı zamanda sabreden, Allah'a tevekkül eden müminlerin cennetteki derecelerini de yükseltir. Bazı insanlar dünyada çok fazla günah işlememiş olabilirler, ancak Allah onların ahiretteki makamlarını daha da yüceltmek ister. İşte o zaman onlara çeşitli musibetler isabet ettirilir. Bu musibetlere sabretmeleri ve rıza göstermeleri sayesinde normalde ulaşamayacakları makamlara ulaşırlar. Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, şöyle buyurur. Allah Teala cennette bir kul için bir derece takdir eder. Kul o dereceye ameliyle ulaşamaz. Bunun üzerine Allah o kula o dereceye ulaşması için bedenine veya malına veya çoluk çocuğuna bir bela verir. Kul da buna sabreder. Nihayet Allah onu kendisi için takdir ettiği dereceye ulaştırır. Ebu Davud. Bu hadis, musibetlerin Allah katındaki değerimizi artırmanın bir yolu olduğunu çok net anlatıyor. Yani her musibet potansiyel bir yükseliştir. Yeter ki biz o esnada doğru duruşu sergileyelim. Sabrı, tevekkülü ve Allah'a rızayı. Üçüncü, Allah'a yakınlaşma ve tevekkülün öğrenilmesi.
İnsan rahatlık içinde bazen Rabbini unutabilir, kendine veya başka şeylere güvenebilir. Ancak musibet anında, acizlik ve çaresizlik hissettiğinde, dayanacak tek kapının Allah'ın kapısı olduğunu daha iyi anlar. Musibetler bizi zorla da olsa Allah'a yönlendirir, ona el açtırır, ona sığınmayı öğretir. Kur'an-ı Kerim'de buyurulur, İnsana bir sıkıntı dokunduğu zaman, yan yatarken, otururken yahut ayakta iken, her halinde bize dua eder. Sıkıntısını kendisinden giderdiğimiz zaman ise, sanki kendisine dokunan bir sıkıntıdan dolayı bize hiç dua etmemiş gibi çeker gider. İşte o haddi aşanlara yapmakta oldukları şeyler böylece süslenmiştir. Yunus Suresi 12. Ayet. Bu ayet, insanın fıtratındaki bu zaafa işaret ediyor. Rahatlayınca Rabbini unutma eğiliminde. Ancak musibetler bize acizliğimizi ve Allah'a olan mutlak ihtiyacımızı hatırlatır. Bizi yeniden O'na döndürür, O'na tevekkül etmeyi, yani tam olarak O'na güvenip dayanmayı öğretir. Dördüncü, kalbin yumuşaması ve merhametin artması. Musibetler, kalbi katılaşmış insanları uyandırabilir. Başkalarının acılarını anlamaya, onlara karşı daha merhametli olmaya sevk edebilir. Kendi acziyetini gören insan, başkasının acziyetini daha iyi anlar ve ona yardım eli uzatma isteği duyar. Böylece toplumda yardımlaşma ve dayanışma artar. Beşinci, gerçek dost ve düşmanın ortaya çıkması. Musibet anları, etrafımızdaki insanların gerçek yüzlerini görmemizi sağlar. Kimin gerçekten bizimle olduğunu, kimin sadece çıkar ilişkisi içinde olduğunu anlarız. Bu zor zamanlar, dostlukların turnusol kağıdıdır. Altıncı, nimetlerin kadrini bilme. İnsan genellikle elindekilerin kıymetini kaybedince anlar. Sağlığın, huzurun, sevdiklerimizin, malımızın kıymeti musibet anında daha iyi anlaşılır. Musibetler bize şükretmeyi öğretir. Her şey yolundayken belki de hiç aklımıza gelmeyen nice nimeti bir musibet sonrası fark eder ve bunlara karşı Rabbimize şükran borcumuz olduğunu anlarız. Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, buyurur ki, Allah bir kuluna hayır dilediği zaman onun cezasını dünyada peşin verir. Bir kuluna şer dilediği zaman da günahını tutar, kıyamet günü cezasını verir. Tirmizi. Bu hadis, mümin için musibetlerin birer rahmet olduğunu, günahlarına kefaret olduğunu bir kez daha vurguluyor. Allah, sevdiği kulunun günahını dünyada çektiği sıkıntılarla temizlemek ister ki, ahirete günahsız veya az günahlı gitsin.
Musibetler sırasında nasıl bir tavır takınmalıyız? Peki, başımıza musibet geldiğinde biz müminler olarak nasıl bir duruş sergilemeliyiz? İslam bize bu zorlu süreçte nasıl bir yol haritası sunar? Birinci sabır. Sabır. Bu, en temel erdemdir. Sabır, musibetin ilk şokuna karşı direnmek, feryat figan etmemek, Allah'ın takdirine razı olmaktır. Sabır, musibet anında dilin ve kalbin isyandan uzak durmasıdır. Kur'an'da pek çok ayette sabredenlere büyük mükafatlar vaat edilir. Bakara 155. ayetteki müjdeyi hatırlayın. Sabredenleri müjdele. Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, buyurmuştur ki, sabır, musibetin ilk anında gösterilendir. Buhari, Müslim. Yani sabrın en makbulü, musibetin ilk duyulduğu veya yaşandığı andaki şok ve acıya rağmen metanetli olmaktır. Bu, hissetmemek anlamına gelmez, hisleri kontrol altında tutmak ve isyana kaymamaktır. İkinci, inna lillahi ve inna ileyhi raciun demek. Musibet anında biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aidiz ve şüphesiz O'na döneceğiz. Bakara Suresi 156. ayet demek hem bir teslimiyet ifadesidir hem de kalbe huzur verir. Bu dua her şeyin Allah'a ait olduğunu ve nihayet O'na döneceğimizi hatırlatarak kaybettiğimiz şeylerin aslında hiçbir zaman tam olarak bizim olmadığını idrak etmemizi sağlar. Üçüncü dua, musibet, Allah'a en yakın olunan anlardan biridir. Çaresizliğin zirvesinde, acizliğin en derinine indiğinde kulun yöneleceği tek kapı Allah'ın kapısıdır. Bol bol dua edin. Sıkıntının giderilmesi için, sabır için, güç için, hikmeti anlamak için dua edin. Dördüncü namaz, salat. Namaz, müminin en büyük sığınağı ve yardımcısıdır. Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, bir sıkıntıyla karşılaştığında namaza dururdu. Namaz, insana hem huzur verir, hem de Allah ile doğrudan bir bağ kurmasını sağlar. Ayette buyurulduğu gibi, sabırla ve namazla yardım dileyin. Bakara Suresi 45. Ayet. 5. Tevekkül, Allah'a tam olarak güvenmek ve dayanmak. Gerekli tedbirleri aldıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakmak. Başına gelene razı olmak. Tevekkül, kalbin Allah'tan başkasına dayanmamasıdır. 6. Muhasebe ve tövbe. Musibetlerin günahlara kefaret olduğunu bilmekle birlikte, bu musibetin özel olarak bir günahımızın neticesi olup olmadığını düşünmek, kendimizi muhasebeye çekmek ve tövbe etmek de önemlidir. Belki de Allah bu musibetle bize unuttuğumuz bir günahımızı hatırlatıyordur.
Ancak bu muhasebe, suçluluk ve çaresizlik hissiyle değil, Allah'a yönelme ve arınma niyetiyle yapılmalıdır. 7. Yardım isteme. Çevremizdeki insanlardan, bilenlerden, alimlerden manevi destek ve nasihat istemek, musibeti atlatmada yardımcı olabilir. Yalnızlık hissiyle başa çıkmak için mümin kardeşlerimizin desteğini almak önemlidir. 8. Hikmeti düşünme. Her musibetin ardında mutlaka bir hikmet vardır. Belki o musibet sizi daha büyük bir kötülükten korumuştur. Belki size yeni bir kapı açacaktır. Belki de size bir şeyi öğretmen için gelmiştir. Bu hikmeti düşünmek, musibeti anlamlandırmanıza ve daha kolay başa çıkmanıza yardımcı olur. Musibetlerin sonu ve vaat edilen mükafat kıymetli kardeşlerim, musibetler kalıcı değildir. Her zorluğun bir sonu vardır. Her sıkıntının ardından bir ferahlık gelir. Bu, Rabbimizin bize vaadidir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz iki kez art arda buyurur. Demek ki güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Evet, o güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 5. 6. ayetler. Bu ayetler, musibetlerin geçici olduğunu ve her zorluğun içinde veya ardında mutlaka bir kolaylığın gizli olduğunu müjdeler. Bu, mümin için en büyük moral kaynağıdır. Musibetlere sabretmenin, rıza göstermenin mükafatı ise çok büyüktür. Allah, sabredenlere hesapsız mükafat vereceğini vaat etmiştir. Ancak sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir. Zümer Suresi 10. Ayet. Bu musibetler, ahiret hayatında bizim için birer nur, birer yükseliş vesilesi olacaktır. Dünyada çektiğimiz acılar, sabrettiğimiz zorluklar, o gün Rabbimizin huzuruna çıktığımızda bizi utandırmayacak. Aksine yüzümüzü güldürecektir inşallah. Unutmayın, en büyük musibet, dinimize, imanımıza gelen musibettir. Mal, can, sağlık musibetleri dünya ile sınırlıdır. Ama imanımıza gelecek bir zarar, hem dünyamızı hem ahiretimizi mahvedebilir. Bu yüzden en çok imanımıza gelecek zararlardan Allah'a sığınmalıyız. Aziz dinleyicilerim, bugün musibetler neden seni buluyor sorusunun derin cevabını Kuran ve sünnet rehberliğinde aradık. Gördük ki musibetler sadece birer ceza değil, çok katmanlı, hikmet dolu ilahi imtihanlardır. Onlar günahlarımıza kefaret olabilir, derecelerimizi yükseltebilir, bizi Allah'a yaklaştırabilir, kalplerimizi yumuşatabilir, nimetlerin kadrini öğretir ve en önemlisi sabrı, tevekkülü ve Allah'a teslimiyeti öğretir.
Başımıza gelen her ne olursa olsun isyan etmeden, feryat etmeden inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Rabbimize sığınmalıyız. Sabırla, namazla ve duayla yardım dilemeliyiz. Kendimizi muhasebeye çekmeli ve tövbe kapısını açık tutmalıyız. Musibetler bizi yıkmak için değil, bizi güçlendirmek, bizi arındırmak ve bizi Rabbimize daha çok yaklaştırmak için gelir. Onlara bu gözle bakarsak, omuzlarımızdaki yük hafifleyecek, kalplerimiz ferahlayacak ve geleceğe daha umutla bakacağız. Rabbim, bizleri musibetler karşısında sabreden, rıza gösteren, hikmetleri idrak eden ve bu zorlukları derecelerini yükseltmek için bir fırsat bilen kullarından eylesin. Bu yayını dinlediğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Umarım bu sohbet, hayatınızdaki musibetlere karşı daha bilinçli, daha sabırlı ve daha tevekküllü bir duruş sergilemenize yardımcı olur. Eğer bu bölüm size dokunduysa, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu değerli bilgiyi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kıymetli etkileşimleriniz, kanalımızın büyümesi ve davetin gelişimi için mühim bir meseledir. Bir sonraki yayınımızda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Peygamberimizin bir sözü var. Hayrın anahtarı ol, şerrin kapısını kapat. Biz de bu tekakla hayra vesile olmak için buradayız. Sen de bu güzel davete destek olmak ister misin? Kanalımıza abone olarak ilmin ve hikmetin ışığını yaymamıza yardımcı olabilirsin. Bildirimleri açarak her yeni içerikten ilk sen haberdar olabilirsin. Videoyu beğenerek bu mesajın daha fazla kardeşimize ulaşmasını sağlayabilirsin. Yorum yaparak düşüncelerini ve katkılarını paylaşabilirsin. Belki de bir yorumun bir kalbe dokunur. Unutma, bir iyiliğe vesile olmak, onu yapmak gibidir. Allah sizden razı olsun.